Ay yeter artık Vedat ya. Ya ben anlamıyorum bu yaştan sonra bu süslenme merakı nereden çıktı? Hayır sen gençken yüzünde yastık iziyle atardın kendini evden.
Ne oldu Esin'cim? Hı? Kocanı ayartırlar falan diye mi korkuyorsun yoksa?
Tatlım.
Hı.
Nerede o günler? Maalesef bu memlekette benden bir tane var.
Senin en çok da bu sabahları tatlı dilini seviyorum ya. Yani bal damlıyor ağzından. Bay bay.
Çıkmak bilmedi adam ya. Deli eder vallahi insanı.
Kahvaltı hazır mı?
Ev değil sirk mübarek. Günaydın benim güzel kızım. Nasıl uykunu alabildin mi?
Aldım, aldım. Sen niye sabah sabah benimle uğraşıyorsun? Kimi arıyorsun ki?
Annen sabah sabah ne işler hallediyor bir bilsen.
Fatmacığım, çiçeklere bir su ver. Sonra da bir kahve yaparsan içerim. Hemen yapayım. Yok, işin bitince yaparsın. Efendim Esin'cim?
Arzucuğum. Hayatım benim bugün sizin oralarda bir işim vardı da müsaitsen sana da uğrayayım dedim.
Tabii müsaitim, buyur gel hayatım.
Gelmişken Vedat'ın başhekimlik işini de konuşuruz belki ha?
Esin'cim, aslında o konuyu Cengiz'le Vedat konuşsalar daha iyi olur. Ama yine de sen gel konuşuruz. Gerekirse Cengiz'e de söylerim.
Tamam canım, görüşürüz.
Tamam, tamam bekliyorum. Esin Hanım geldi. Hoş geldin Esin'cim.
Hoş bulduk tatlım.
Hadi geç otur şöyle.
Şekerim, hep beraber bize ailecek yemeğe gelin ha? Hem Vedat'ın başhekimliğini konuşuruz hem de böyle beraberce güzel zaman geçiririz dedim.
Vallahi olur, niye olmasın? Hepimize iyi gelir. Biliyorsun bu aralar çok gergindik.
Hiç sorma şekerim. Hadi biz bir kenara da ben çocuklar için çok endişelendim. Yani Cansu'ya bakma sen öyle göründüğüne. O kadar kırılgan, o kadar nazlıdır ki. İçine kapandı çocuk birdenbire, helak oldu yani. Ben korktum. Ama neyse, sonradan toparlandı.
Canım benim ya. Demek o kadar etkilendi öyle mi? Ah.
Nasıl etkilenmesin şekerim? Zeynep'i Emre'nin başına ben musallat ettim diye kendini suçlamaktan helak oldu çocuk. Allah'tan mesele çözümlendi de hepimiz kendimize geldik.
Yani şu Zeynep meselesi kapandı çok şükür. Emre artık onun yüzünü bile görmek istemiyor. Hepimiz sonunda rahat bir nefes alacağız artık.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.